Herkese selamlar. Bugün Hotline Miami müziklerinin tier listini yapıyoruz. E şöyle S, A, B, C, D diye tierlarımız var. Bu arada bu içeriği ilk defa yapıyorum. Yani oyun oynanış dışı içeriği ilk defa çekiyorum. Eğer bazı konular hakkında tavsiyeleriniz varsa veya eksik yaptığımı düşündüğünüz şeyler varsa yorumlarda yazabilirsiniz. İleride bunun gibi içerikleri yapmayı düşünüyorum. Ee, öyleyse geçelim. Şimdi şu D tier'ı silelim. Buraya gri yapıp bilmiyorum yazarım. Çünkü videodan önce burada bir müzeye baktım. Bir tanesini bilmiyorum. Onu da oraya koyacağız. El Huervo Crash, El Huervo Turf Intro var. El Huervo Turf Main, bir de Crash var. Bu Crash en son çalanlardan bir tanesi. Ambiyans müziklerinden ve ortam müziğini yansıtan müziklerden bir tanesi. Çok iyi mi? Çok kötü mü? Ben bunu B tier'e koyarım açıkçası. E, bir kere dinleyip geçebileceğim bir müzik bu. Aslında buradaki hiçbir müziği C tier'e koymayı düşünmüyorum. Çünkü bence hiçbiri C tier'e girecek kadar kötü bir müzik değil. Ee, şimdi El Huervo Turf Main. Eğer bu Turf Main ise direkt olarak e, A tier'e girebilir. Çok güzel bir müzik yani. Şu Showdown kısmında çalan müzikler, e, Showdown kısmında çalan müziğin kendisi. <laughs> Müziklerden biri değil, orada main çalıyor. Ve çok güzel bir müzik ya bu. Gayet güzel bir müzik. Neden S tier'e girmedi? S tier'e girecek kadar iyi değil ama çok iyi yani. A plus olsa oraya bile koyardım yani. Perturbator Miami Disco. Bu müziği tanımlayacak olsam nasıl tanımlardım? Çok canlı bir müzik. Başı çok tutucu müziğin. Başından sonra otomatikmen yani sanki hipnotize ediyormuş gibi <laughs> dinlemeye devam ediyorsunuz yani. Tanımlayacak olsam böyle tanımlardım. Bayağı canlı bir müzik. Fresh bir havası var yani. Ve kesinlikle A tier'e çok rahat bir şekilde girer. Perturbator Electric Dreams. Bu ise e, bitiş jeneriğinde çalan müziklerden bir tanesi. Ve gayet güzel bir müziktir. Rahatlıkla bunu E, A tier'e koyarım. E, normalde ben ambiyans ortam müziğini yansıtan bu gibi müzikleri B tier'e koyarım ama bu Electric Dreams gayet güzel yani A tier'e rahatlıkla girer. E, çok güzel müziklerden birisi. O vibe'ı çok iyi veriyor yani. Perturbator Vengeance. Bu müziğe baktım videodan önce ve e, büyük ihtimal Hotline Miami ikide çalan müziklerden bir tanesi. O yüzden bilmiyorum.
Scuttle Knock Knock. Bu ise polis karakoluna baskın yaptığımız yer var. Orada çalan müzik ve gayet güzel müziktir yani. Fakat benim için A tier'e girer. S tier'e girmez. Bazıları için S tier'e girebilecek müziklerden biri. Ama çok kötü müzik değil yani. Rahatlıkla yine A tier'e girebilecek müziklerden bir tanesi. Şimdi geldik Scuttle Inner Animal. Bu müzik, çoğu kişinin bu müziği S tier'a koyabileceğini düşünüyorum. Ki S tier'a koyuyorsa asla şikayet etmem. Fakat ben S tier'a koymam açıkçası. Benim için A tier'lık bir müziktir. Ama bu tier'lar arasında da sıralama yapacağız. Oralarda üst taraflara çıkabilir yani. Çok kötü bir müzik değil. Asla ve asla B tier'a koymam yani. A plus olsa yine A plus'a koyardım bunu. Scuttle It's Safe Now. Ee, bu müzik ise yine böyle ortam müziğini yansıtan ambiyans, atmosferik müziklerden bir tanesi. Chill bir müziktir ama bir kere dinler geçerim yani. O yüzden B tier. Scuttle Flatline, bu ise hastaneli bölüm var. O son attığım videoda orayı çok koymadım ama orada çalan müziklerden biri. Müziklerden biri değil, müzik. <laughs> Orada çalan müzik. Ee, sanki orada birden fazla müzik çalıyormuş. Sadece bu çalıyor işte. Ee, bunu ise ortam ambiyans müziği bir kere dinler geçerim. Yani B tier'a koyarım bunu. Scuttle to the Top'a geldik. Bu müziği nereye koyarım biliyor musun? S tier'a koyarım. Peki neden S tier? Çünkü şöyle, bu müziği ilk dinlediğimde ritmi o kadar aklıma kazındı ki sürekli sürekli açıp dinliyorum. Sürekli sürekli, yani bağımlılık yapıcı bir müzik bana göre, yani çok güzel bir müzik. Gayet güzel müziklerden bir tanesi. O yüzden S tier'a koyuyorum. Ritmi çok güzel ya, o yüzden ritminden dolayı S tier'a koyuyorum. Yani çok sevdiğim bir ritmi var. Şimdi geldik Sun Arrow Horse Stepping. Bu ise yine e, yanlış bilmiyorsam ambiyans ve atmosferik müziklerden bir tanesi. Chill müziklerden bir tanesi yine ve bunu B tier'a koyarım. Bir kere dinler geçerim yani çok defalarca dinleyebileceğim müzik olduğunu düşünmüyorum. Şimdi geldik Elliot Berlin Automatic. Hmm. Bu müziği A tier'a koyarım. S tier'a koyabilir bazıları bu müziği. Neden? Çok çünkü çok hareketli parti müziği. Yani hareketli müziklere bayılıyorsan bunu anında S tier'a koyarsın yani.
Fakat benim için A tier ama bunu asla ve asla B tier'e koymam yani. O kadar kötü müzik değil yani. A tier'ın tam üstünde olabilecek müziklerden bir tanesi. Yani A tier'lik güzel bir müzik. Şimdi geldik A New Morning. Bitiş jeneriği müziklerinden birkaç tane var demiştim ya. Onlardan biri ise bu, birisi ise Electric Dreams. Ee, bu da gayet güzel müziktir. Ee, bitiş jeneriği olarak, fakat A tier'e giremez bence. B tier. Fakat B tier'ın en üstüne gelebilir yani büyük ihtimalle. Oraya koyarım. Sun Arrow Deep Cover. Bir ise bizim evde olduğumuz zamanlar var. Orada çalan müzik. Telefondan görev alıyoruz ya. Orada çalan müzik e, chill bir müziktir. Çok kötü bir müzik değil ama A tier'e girecek kadar iyi bir müzik değil. O yüzden B tier. Coconut Silver Lights. Coconut Silver Lights. Bunu direkt S tier'e koyacağım. Neden? Çünkü bu müzik gerilimi o kadar iyi veriyor ki yani çok güzel gerilim veriyor. O baskın gerilim böyle çok yani karanlık baskı gibi de artık anlatamadım işte, öyle bir müzik yani, çok güzel yani, o yüzden S tier'e koyuyorum ben bunu. O manyaklık derecesi dediğimiz seviye var ya, o müzik bunu çok iyi yansıtıyor. O yüzden S tier. Şimdi geldik Moon Crystals, Moon Hydrogen, Moon Release, bir tane daha var. Moon Paris. Şimdi Moon Crystals, Hydrogen Paris, bunlar oyunun en başında çalan klasik müzikler. Bir kere dinler geçerim açıkçası. Çok kötü değiller ama B tier'a koyarım bu üçünü de. Moon Release yine ambiyans, ambiyans, e, atmosferik müziklerden bir tanesi. Çok kötü mü? Çok kötü değil ama A tier'lik bir müzik değil bence. B tier. Jasper Bryan Hotline, e, şu Moon müzikleri söylediğim şey bunun için de geçerli. Klasik, tek seferde dinleyeceğim. Tek seferlik dinleyip geçeceğim müziklerden birisi. Jasper Bryan Miami. Bu ise şu bize puan veriliyor ya, B eksi mi aldın, A eksi mi aldım, öyle puan tablosu çıkıyor orada çalan müzik. Ve bazı kişiler bu müziği çok seviyor. Açıkçası ben de seviyorum bu müziği. Ama S tier'a koymam. A tier'a koyarım ama. Kesinlikle yani A tier'a girer rahat bir şekilde. O kadar kötü müzik olduğunu düşünmüyorum.
Daisuke, bu müziği nereye koyuyorum biliyor musun? S tier'a. Niye S tier'a koyuyorum? Çünkü bu müzik bence oyundaki en chill müziklerden biri. Yani sürekli sürekli dinleyebileceğin, aşırı rahatlatıcı, garip bir vibe veren güzel müziklerden biri. Defalarca kez dinleyebilirim yani bu müziği. O yüzden e, S tier'a koyuyorum. Gayet güzel bir müziktir yani. Çok güzel bir müzik ya. Şimdi son bir tane bunu koymadım mı? Evet, A tier'a koymuşum. Bir kere daha yazmışlar. Şimdi ise tier'lar arası sıralamayı yapacağız. Burada Scuttle the Top kesinlikle birinci. İkinci Daisuke olur. Üçüncü Silver Lights, evet. A tier'da El Huervo Turf Main ise eğer bu birinci. İkinciyi neye koyalım? Scuttle Inner Animal'ı koyalım. A tier'ın ikincisi. Perturbator Miami Disco üçüncü. Scuttle Knock Knock buranın dördüncüsü olur. Ee, Electric Dreams beşinci. Automatic altıncı. Prime Miami ise yedinci oluyor A tier'ın. B tier'da çok da sıralama yapmayı düşünmüyorum açıkçası. Hepsi birbirine çok yakın müzikler ama şu hariç, şu en başa gelir. Bitiş jeneri olarak e, gelsene şuraya. Heh. B tier'ın en başında birincisi A New Morning onun. Diğerleri çok da farklı değil benim açımdan. Ambiyans, ortam müziğini yansıtan klasik tek seferde e, dinleyip geçeceğim müziklerdir. E, evet, benim tier liste böyleydi. Eğer ki sizin bir tier listiniz varsa veya sıralamanız nasıl mesela. Birinci Scuttle Topping, Daisuke ikinci, Silver Light üçüncü, Turf Main dördüncü, Inner Animal beşinci. Sizinkiler nasıl olurdu veya paylaşmak isterseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Öyleyse izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın ve bay bay.